Müdürüm merhaba. İstanbul üç numaralı kurulda çalışan arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz biz iki bin on dokuz yılının başından beri performans, e, verilerini topluyoruz ve bu aslında bizim genel müdürlüğümüz talimatı olduğu için bunu yapmak zorundayız. Bu verilerin doğru olup olmadığından ben sorumluyum. Bu verileri siz de sorumlusunuz tabii müdürlerimiz olarak. Çalışmalarınızın performansa yansıması gerekiyor. Bu yüzden, e, bunu dikkatle dinleyiniz lütfen. Şimdi ben aylık faaliyet raporları bana geliyor biliyorsunuz ve ben bunları aynen kaydediyorum. iki bin on dokuzu kaydetmiş olduğum gibi iki bin yirmide Ocak ayından Ağustos ayına kadar kaydedilmiş durumda. Şimdi Ağustos ayında müdürlük, müdürlüğe baktığımızda İstanbul üçe bakalım. İstanbul üçün kurula yönelik başvurusu yüz yetmiş sekiz, kurul kararıyla sonuçlanan yüz yetmiş bir gözüküyor. Bakın, ee, şey özür dilerim, yetmiş bir gözüküyor, yetmiş üç karar almış. yüz yetmiş sekiz başvurudan yetmiş biri gözüküyor. Ee, Şubat ayına bakalım. İstanbul üç, kurula yönelik yüz elli bir başvurunun elli üçü gözüküyor. Gerçekten yüz elli bir başvurunun elli üçünü mü yazdınız buraya? Yoksa yüz elli bir tane yazı mı yazdınız buraya? Yani yüz elli bir tane üst yazı mı yazdınız? Bakın bunu daha önce defaatle söyledim ama bu çok önemli. yüz elli bir tane başvuru demek değildir yüz elli bir yazı. Bir yazıda kurul kararıyla sonuçlanması gereken bir başvuru olabileceği gibi on yazıda da bir başvuru olabilir. Aynı başvuru hem İl Kültür Turizm Müdürlüğü kanalıyla iletilmiş, hem vatandaş dilekçesiyle iletilmiş, hem belediye kanalıyla iletilmişse ve sonunda da bir karar alındıysa aslında üç, üç tane yazıdan bir karar üretiliyor demektir. Ama ben üç karardan bir karar üretirsem bu bana yüzde otuz üç olarak gözükür. Aslında bu başvuru bir tanedir. Yani bu üç tane yazı olarak değil, başvuru olarak ele alacaksınız. Toplantıda söylendi bu. Aynı zamanda biliyorsunuz ki size videolar da gönderdim. üç tane başvuru değil de bir tane başvuru diyeceksiniz. Yani karara bağlanması gereken kaç başvuru var? Burada aslında amaç bu. Karara bağlanması gereken kaç konu var? Kaç konu var?
Bir başvuru bir kurul kararıyla karara bağlandıysa bu yüzde yüz demektir. Bu ikisi arasındaki farkı görüyor musunuz? Bu hafif bir matematik hatasının bu ikisinin arasında yaratmış olduğu farkı görüyor musunuz? Bu çok büyük bir fark. Ve sizin sonuçlarınıza baktığımızda yüzde otuzlarda geziyor. Bu da aslında sizin belki de performansınızın, karara bağladığınız performansın yüzde doksan beşlerde olduğu anlamına da gelebilir. Bu verinin doğru girilmesi lazım. Bu, biz bu soruyu size soruyoruz. Bu verileri size hop komple geri atıyorum. Siz de tekrar inceleyeceksiniz. Kırmızıyla işaretlemiş olduklarımı değerlendirin ve bana geri dönün. Çünkü yıl sonunda özellikle bu önem arz edecek. Biz bakanımıza sunacağız. Özellikle yıl sonu sunumu çok kapsamlı oluyor. Bize kalan kaç başvurunun kaç tanesini sonuçlandırmışız onu sunacağız. Çok teşekkür ederim. Tabii bu, bu sadece Şubat ayına ait. Ama aslında ben bugüne kadar gelmiş olan tüm ayları da kaydettim. Bakın Ocak-Ağustos arasındaki tüm başvurularda İstanbul üçün verilerini size göstereyim. İstanbul üç burada. Kırmızı ile işaretliyorum. Hücresini de koyu bir mavi ile işaretliyorum. Bakın baştan ele alalım. Yanlış yeri işaretledim. İstanbul üç, kırmızı ve mavi. Bakın yüz otuz müdür kurula yönelik yüz yetmiş sekiz başvuru yüz yetmiş bir. Bunu da başka renkle işaretleyelim. Görüyor musunuz? Şubat ayına bakalım. yüz elli bir, elli üç. Bakın oranlara bakıyor musunuz? üçte biri gidiyor hep. Mart ayı yüz kırk bir, otuz dokuz. Görüyor musunuz? üçte bir gitmeye devam ediyor. Bu böyle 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 gidiyor. Haziran'a kadar, Ağustos'a kadar gidiyor. Bakın yüz seksen üç, altmış üç. Gördünüz mü? Sonuçta da ortaya yüzde otuz rakamı çıkıyor. Bu veriye bakın. Bu veri tamamen sizden geldi. Bizim tarafımızdan manipüle edilmiş bir veri değil. Sizden gelen verileri işliyoruz buraya. Size sadece bu kısmı kopyalayacağım.
Gördünüz mü? Ve bu özellikle işaretlediğim kısımları düzeltmenizi istiyorum. Bunları düzeltirseniz bu sorun çözülecektir. Ayrıca bu bilgi belge istenenlere de bakın. Bu bilgi belge istenenler bize gelen ek ev yazısıyla uyuşuyor mu? Size tüm ek evleri gönderiyor musunuz? Bu da çok önemli. Gördünüz mü? Canlı olarak yaptım her şeyi.
Baba, kim delikli suya döküldü?
Tamam, kaydı durduruyorum.